Hepinize merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün Dragon City'nin sıfırdan gelişme serisinin yirmi dokuzuncu bölümüyle karşınızdayım. Arkadaşlar çok güzel ödüller aldım. Bu yüzden hani video çekmek istedim. Yeni Hero'yu da aldım arkadaşlar bu hesaba. Ee, aynı zamanda yeni Hero'yu da aldım. Baya güzel bir bölüm olacak bugün. Sizlerle birlikte güzel bir bölüm oynayacağız arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı da unutmayın bu arada. Etkinliklerden güzel ödüller toplayacağız yine ve yine açmamız gereken mükemmel ejderhalarımız var. Ayrıca bir tane hero'muz da mevcuttur arkadaşlar. Hani güzel bir şekilde ilerliyoruz şu anda. Sıfırdan gelişme serimiz gayet güzel ilerliyor. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Daha çok bu tarz devamı için videoyu beğenmeyi de unutmayalım arkadaşlar. Şimdi şunları hemen bir toplayalım. Bugünkü menümüzde güzel ejderhalarımız var. Yine e, bir Mistik Savaş ejderhası, bir tane Satürn ejderhası, bir Rare, bir tane de Kuantum Hayalet ejderhası var. Kuantum Hayalet ejderhası benim için çok sürpriz oldu arkadaşlar. Normalde çıkmasını bekle beklediğim bir ejderha. Hani bu yüzden güzel bir şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. Özellikle de baştaki etkinlik ödüllerini aldık. Şimdi buradaki başka ödüllerimizi de alacağız arkadaşlar. Burada bir tane mistik e, artı beşlik mitolojik şeyler vardı. Onları da alalım. Şunları da toparlayalım hemen arkadaşlar. Üstüne bir de e, şimdi buradan telaştan etkinlik ödüllerimizi de isteyelim arkadaşlar. on birinci olmuşuz. Şimdi şöyle özler sandığımızdan bir tane sağlık avantajımızı açtık. Güzel bir şekilde. yirmi tane takas jetonumuzu alalım. İsteğimizi de alalım. Şöyle güzel bir şekilde yüz yetmiş yedi bin beş yüz on birde aldık arkadaşlar. Şimdi hemen şöyle savaşa girmeden önce arkadaşlar haberlerimizden yeni hero'muzu alalım arkadaşlar. Neredeymiş bakalım. Destansı yarış ödüllerimizin sonuçlarını gösterelim. Mükemmel bir şekilde e, hero'muzu da aldık arkadaşlar. Şunun hemen bir screenshot'ını almak istiyorum. Şöyle güzel bir şekilde. Güzel bir şekilde aldık arkadaşlar hero'muzu. Yeni bir fırtına ejderhası ve daha yanında nice bir sürü Peridaktilo ejderhalarını aldık arkadaşlar. Ödüllerimizi depomuza gönderildi. Şimdi şuradan hemen e, bir tane daha yüksek kulağı fısıldayan ejderhası kürelerimizi de alalım arkadaşlar. Baya güzel bu bölüm. Hani şöyle bir yüksekten uçan ejderhamıza bir bakalım. Oy, çok iyi be. Güzel bir şekilde aldık arkadaşlar. Şimdi hemen şuradan bir grid parası, grid parası diyorum ya. Allah'ım kafayı yedim grid parası ne alakaysa. Eğitim atla diyeceğim. Şimdi hemen şuradan bir veri rare ejderhalarımızı da bir yerleştirelim arkadaşlar. Yeni ejderhalarımıza merhaba diyelim. Ve hemen besleyelim şöyle. Beslerken de grid paramızdaki havuzumuzda hazır doluyken de alalım. on seviye yeterli olur buna. Buna çok böyle şey seviye atlatmamıza gerek yok. Hemen şuradan bir dakika, bu ne diyormuş? Bu ne habitatı? Toprak, doğa, savaş. Ee, şimdi toprak habitatımız neredeydi bizim? Toprak habitatımızdan bir tane ejderhayı alalım abi. Şöyle seni taşıyalım şuraya. Güzel. Ondan sonra seni de hemen şuraya bir yerleştirelim. Hero yarışımız nihayet bitti arkadaşlar. Sonunda. Besle diyelim ve sen de bir besleyelim.
Hero'muzu aldık nihayet. Güzel bir biçimde. Şimdi pas görevlerimize bakalım. Hedefler Kozmik'ten şu işin yirmi nişanı almaya çalışıyorum. Bir arena savaşı kazan. Kule adasında bir kez harcı bir ejderha T V videosu izle demiş. Tamam, Doğa Demir. Onları bir halledelim önce. Doğa Demir var mı bizde? Var. Tam hepsi var abi. Bir kapışalım bakalım. Dediğim gibi arkadaşlar şu anlık önemli olan ejderhalarımızı çıkarttık. Daha çıkartmadık aslında. Çıkartmadığımız çok ejderhamız var mevcut hala. Şöyle bir hemen donuklama yapalım. yirmi yedi bin altı yüz doksan üç vurduk. Yüksek moral ejderhası olması lazım bu ejderhanın adının. South Light otuz altı K güzel. Aa, çok toprağı olmadı hocam. Çok toprağı hiç olmadı. Bakalım buza karşı ne yapacak? Safışık yaptı. on sekiz bin dört yüz yirmi bir. İki kere olması çok sinir bozucu bu arada. Şöyle bir arı kovanı yapalım. Bir daha arı kovanı yapacağım. Güzel. yirmi üç bin dokuz yüz kırk iki, on dört bin dokuz yüz yedi hasar yedik. Sana bir Soul Light yapalım şöyle. otuz beş K güzel zaferimizi de aldık arkadaşlar. İlk zaferimizi kutlayalım bakalım güzel bir biçimde. Şimdi otuz beş otuz beş yine aynı ejderhalar geldi. Açıklama kısmındaki Discord serverımıza gelmeyi unutmayın arkadaşlar. Yakın zamanda bir hesap çekilişimiz olacaktı. Tekrardan aynı hesap vereceğiz çünkü arkadaş Dragon City'yi bıraktığı için tekrar bir hesap çekilişimiz olacaktır. Bilginiz olsun arkadaşlar. Pas yapalım şöyle. otuz iki bin dokuz yüz on sekiz çalı toprağı, otuz dört bin sıfır elli altı, otuz sekiz bin üç yüz seksen sekiz, otuz bir bin iki yüz elli sekiz. Pas yapalım. otuz altı bin dokuz yüz on dokuz meteor yağmuru geldi. Oh fuck that shit you know. Arı kovanı tekrar iki, dört, altı bin, altmış bin saldırı hasarı olacak bizimki. Arı kovanı tekrar yapalım. Güzel. yirmi bin. Aa güzel, aldık zaferimizi de alalım tekrar ikinci. Güzel bir şekilde ilerliyoruz şu anda. Savaşa başlayalım. Bundan sonra arkadaşlar Antik Dünya Ejderhaları ile alakalı hiçbir şey yapmadık. Onlara da bir giriş yaparız herhalde gibi duruyor da bakalım nasıl olacak diye. Zaten benim normal vuruşum onun kritik vuruşu. Şu an yemeğe de ihtiyacım var. Yemek sıkıntısı çok fazla çekiyorum. Bayağıdır da yemek sıkıntısı çok fazla la- çekiyorum. Bu yüzden bunu çözmek için arkadaşlar bir tane şeye ihtiyacım var. Hani adam akıllı altına ihtiyacım var ve aynı zamanda etkinlikler bu ara çok kötü geliyor. Hani hero yarışı biraz tıkandırdı bu hesabı. Sadece Hero'ya odaklandık. Bu yüzden bir tık sıkıntıdayız şu anda arkadaşlar. Hani bu yüzden tabii yeni Hero'muzu da açtık arkadaşlar. Şu an kaç, kaçıncı Hero'muz oldu tam hatırlamıyorum ama güzel bir şekilde Hero koleksiyonumuz da genişliyor zaten. Tam güzel bir şekilde otuz beş doğa dalış ejderhası. Şimdi bunların hepsini fullleyeyim de bir pası açalım arkadaşlar ya güzel bir şekilde. Bir kafa karıştırıcı uyanışa girişeyim ben sana. Bir daha tekrar kafa karıştırıcı uyanış. yirmi beş bin geldi. Evet, yirmi dört bin geldi. Tekrar bir kafa karıştırıcı yirmi altı bin yaptık arkadaş. otuz altı bin beş yüz otuz üç, otuz iki bin vurdu. Şöyle hemen bir seninle yaşam tüketme yapalım. yetmiş beş bin altı yüz kırk, elli dört bin yedi yüz doksan dört geldi. kırk bin dokuz yüz on sekiz. Pas yapalım arkadaşlar. on yedi bin iki yüz elli beş vurdu. Pas tekrar yapalım.
üç bin iki yüz seksen yedi vurdu. Güzel sel geldi. Tamam, bizim yedek hero'muz zaten onun ağzına sıçar şu an. Kovanı yapalım bir tane güzel. yirmi bin dokuz yüz beş vurduk. Zaferimizi alalım. on sekiz, on dokuz, yirmi güzel bir şekilde aldık arkadaşlar. Bakalım bir ne verecek. X iki doğa totemi fena değil. Gayet güzel ödül aldık. Şimdi bakayım bir. E, Burada diyor ki doğa elementi kullanarak arena savaşı kazan. Ne otuz dokuza kırk bir tane savaşımız kalmış. Bir tane savaş sonra kazanıyoruz arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. otuz sekiz, otuz sekiz, otuz sekiz. Bunu belki alırız. Bir girişelim bakalım. Şimdi Betha ejderhası kritik atacaktır da Betha'da alev elementi var. Bunda da alev elementi var. Yani şu anlık çok counter denk geldi. Bu bir tık sıkıntı arkadaşlar. Aslına bakarsanız bayağı bir tık sıkıntı. Belki yenilebilirim bunda. Da sanmıyorum yenileceğim ya. Bakalım şimdi Salt Light bir vurdum. Salt Light iki vurdum. Bunu gönderdim. Buna da iki vuruşla gönderirim ben. Tamam, yok yenilmem. Salt Light tekrar yapalım. Şimdi benim elementler full buz olduğu için arkadaşlar bir tık ikinci hesapta çok sıkıntı yaratabiliyor. Yani çok fazla alev elementine sahip ejderha olduğu için iki yüz iki yüz dört yüzden güzel bir şekilde pas şeyi almış olduk. Hemen bakalım ödüllerimize. Güzel güzel. Oy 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 oh my god. İste dedim, bu pas sezonu çok iyi şu anlık. Şöyle bir hemen seni de açalım. yirmi tane kuantum nişanı. Nadir Joker küreler sandığını yapıştırdık arkadaşlar. on tane de taş aldık güzel bir biçimde. on tane taşımızı alalım. Ondan sonra buradan da bir tane daha şey alalım. Verir abi küresi, buradan da bir Legendary. Ver bakalım abine yüz altmış üç K yemek, sıkıntı yok. Yemek hiç ol, hiç yoktan iyidir arkadaşlar. Tamam, şimdi beş kan raporu, beş Koektin, iki yüz tane Bodyguard küresi, üç tane kozmik, bayağı yemek. Açalım şöyle. iki buçuk trilyon yemek, trilyon değil daha doğrusu milyon da. Hadi bir Helga, Helgati diğer ejderha da veriyor değil mi? Tank verdi. Tank fena değil, güzel. Buradakilerin hepsinin tümünü isteyeceğim direkt. Güzel. Şimdi arkadaşlar hemen şuradan güçlendirden Bodyguard'ımıza bir basalım. Bodyguard'ımıza geçelim mi? Ee, bakalım şimdi bir çiftleştirmelerde eksik olan ejderhalarımız vardı diye hatırlıyorum da. Burada bir tane arkadaş vardı. Kızıl Orman ejderhası geri geldi. Şimdi şurada savaş ejderhası da bir dakika. Koleksiyonlara bakmak istiyorum arkadaşlar. Koleksiyonlarda bir tık sıkıntıdaydık şu anda. Şunu da bir isteyelim. Bir tane daha Legendary ejderhası aldık. Güzel, fena değil. Şimdi koleksiyonlara bakalım. Başlangıçlardan bir tek e, volkan ejderhası eksik. Hani volkan ejderhası alev artı toprak istiyordu da onu da yapamazsak alev. Beni asın anasını satayım. Şurada bir toprak yazalım.
Hadi çık be oğlum. Allah belanı versin. Yani o çok garip, o ejderhayı elde edemem çok garip şimdi. Ben de olmayan ejderhalara bakmam lazım. Mağazaya bir tekrar giriyorum. Burada elektriklere bir bakayım. Elektrikte yapmadığımız ejderha var mı? Var aslında. Sıcak metal ejderhası yok bizde diye hatırlıyorum da. Ee, yap sıcak metal bizde var mı? Hemen bakalım şuraya bir. Yokmuş. Tamam. Sıcak metale hemen girişelim arkadaşlar. Bunu çiftleştir. Elektrik artı alev bakalım. Alev çiftleştirme değil. Lan doğa yapacağız. Sakız ejderhası var mı? Bizde yok galiba sanırım. Evet, sakız ejderhası yok. Bu yüzden hemen sakız ejderhası yapalım bir tane. on yedi saat vermedi ya. Sakız ejderhası vermiyor. Kafayı yiyeceğim abi. Gerçekten çok ayar oldum şu an. Sakız ejderhası vermiyor ya. Delirtecek, delirtecek beni bu oyun. O tonla legendary veriyor, onu vermiyor. Kanka dalga mı geçiyorsun ya? Sahip olunmayan hero'muzu da şu antik dünyaya bir koyalım. Biraz taş harcadık. Yapacak bir şey yok. Ee, olağanüstü kanat açısı çarçurt bilmem ne. Şunu hemen bir fulle böyle bir yirmi level yapayım. Güzel yirmi level. Hemen bunu eğitime koyacağım. Bu eğitimdeki bu yakışıklı bir gelişsin. Gelecekte bunu kullanacağım çünkü bu yakışıklıyı. Yemek oldukça bu değil abi. Hayır, bu yakışıklı benim işime yarayacak. O yüzden profilde kırk level bir hero e, bulunsun diye hemen buna eğitime atacağım. Eğitim, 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 eğitim. Neredeydi oğlum bu hero ya? Uf, geçtim yine değil mi? Yüksekten uçan yazayım şuraya. Tamam. Scooter yüksekten uçan ejderhaya bir yıldız çarpması öğretelim bakalım. Güzel. Tamam. Şimdilik arkadaşlar başka bir lig savaşları kalmıştı. Şuradan şu arkadaşa bir girişelim bakalım. İnşallah yozlaşmış, çarpırt kudurmuş falan yoktur bunda. Tamam, bunu keseriz her türlü. Yıldız çarpması güzel giriştik. on sekiz bin altı yüz altmış altı vurdu. on üç K geldi. Saf enerji on üç bin yedi yüz otuz yedi, bir zaman bükülmesi yapalım tekrar. kırk bin dokuz yüz iki, otuz dört bin dört yüz doksan bir hipnoz geldi. Hemen bunu şey yapmadan bir Çağlar'ın kesiyle buna bir giydireyim ben. otuz altı bin dokuz yüz elli ikiden güzel giydirdik. Bakalım yaparım bilirsin. Allah belanı versin senin. Hakikaten nefret ediyorum. Bu, bu, bu elemandan nefret ediyorum kanka. Ben hiç buna girişmeyeceğim. Bunun üç tane kırk level ejderhası var çünkü. Harika harika harika. Çok güzel çok güzel çok güzel çok güzel. doksan beş K ciddi olamazsın değil mi?
üç tane yıldızı var abi. Bu ne ya? otuz altı K Spotlight. Bu, bu ligler zor. Bu liglere girişmeyeceğim hiç. Ee, en son burada otuz bir, otuz, otuz dört iki tane hero'su var bunun da. Güzel bir şekilde ilerliyoruz bir saniye. Ee, so, let's go. Engelledik. Spotlight otuz üç bin dört yüz doksan bir burada yirmi beş bin beş yüz kırk iki. Bunu ben direkt göndermek istiyorum. Bunları tamam, bunları şimdi Allah belanı versin. Yavaş gel la koç. Çok ayar oldum şu an ya. Hakikaten çok ayar oldum. Kafa karıştırıcı uyanış. Ciddi olamazsın değil mi? Evet, yenildik galiba şu an. İki yenildik ama ondan önce güzel bir versus aldık. Ar arı kovanı. Neyse, yenildik abi, yapacak bir şey yok. Yenilebiliriz, şu anda çok güçlendik de sıkıntı rakipler geliyor. Çünkü çok fazla seviyesi yüksek rakipler var. Bunları tekrar telafi edeceğim arkadaşlar, hiç merak etmeyin. Şimdi şuradaki ödüllerimizi bir toplayalım öncelikle. Ver bakalım biraderim. on beş tane hero kürem. Eyvallah. Senden bir koleksiyon sandığı daha açalım. Göl koruyucu ejderhası verdi. Güzel. Bana buradan hero vermişti normalde de. Buradan göl koruyucu verdi. Fena değil yani. Bakalım şimdi başka hangi ödüllerimizi alabiliyoruz arkadaşlar. Etkinliklere hemen bir girelim. Şuradaki, evet bunu unutmuşum bu arada. elli beş otuz beş de doksana şunu hala aç, aç, açtım da işte şey verdi bana. Kuantum cartçurtunu verdi. Bundan yüksek ihtimal fazla bir şey vermeyecek. Bakalım bundan ne verecek. Bundan da fazla bir şey vermez gibi geliyor ya. beş tane verdi. Yani fen- bok gibi. Yani çok fazla bir şey vermedi. Şimdi etkinliklere girmeden önce, etkinliklere girmeye gerek kalmadı. Şurayı bir hemen aktif edeceğim. Ondan sonra şuradan bir tane daha taş alacağım. Ondan sonra şuraya gönderdiğim ejderhalara tekrar bir göndereyim. Ee, sen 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 bir git kanks. Ondan sonra sen de gel, ejderhaları gönder dedim. Sen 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 seni öbür taraflara yolluyoruz. Sen bir gel bakayım şöyle. Seni de şuradan hemen hızlı bir şekilde şuraya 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 ve şuraya yolluyoruz. Güzel bir biçimde yolladık. Ee, siz gelişmişsiniz. Ee, bakalım seni bir upgrade edebiliyor muyum? Yükselt kanka seni de. Bakalım seni upgrade edebiliyor muyum? Edemem. Seni upgrade edebiliyorsam seni de yükselteceğim. Güzel. Seni de yükselteyim. Sizler upgrade ediliyor musunuz? Sizler upgrade edilmiyorsunuz. Sizler upgrade ediliyor musunuz mister Buzlar? Hayır. Peki sen de o abi. Tamam, seni de bir up- upgrade edelim. Sen seni de bir upgrade edelim. Seni de bir upgrade edemiyoruz. Pekala. Ee, İlkel'e bir bakalım. İlkel'de üç yüz elliyi yükselt. Bu Water'ı da bir yükseltelim, girişelim. Water'ı zaten çok iyi yükseltebiliyoruz. Water'dan yana bir sıkıntımız yok arkadaşlar. Seni de yükseltebiliyorsak yükseltelim bakalım. Güzel. Topraklara hemen bakıyoruz. iki yüze yükselttik. Seni de yükseltelim. iki yüze seni de yükselttik. Güzel, şu anlık bir sıkıntımız yok arkadaşlar.
Ee, şuraya bir girmek istiyorum. Şimdi bakalım. Ee, şurada bir üç tane kozmik ş- cartı curtu var. Ama üç verdi. Allah belanı versin. Harbi senden nefret ediyorum Dragon City kanka bu konuda. Gerçekten uyuz ediyor beni bazen. Hani şuradaki kozmik nişanı almak istiyorum. Bir ta iki tane ver, hadi oğlum iki ver. Oradan gideceğimi biliyor. İyi, almıyorum lan kozmiği. Sana inat almayacağım. İstediğim buydu zaten abi. Bekliyorum, bekliyorum. bir, iki, üç güzel geldi. üç, iki, bir ver bakalım. Aslında yemeğe çok ihtiyacım var şu an. Hani buradaki hiçbir ödüle ihtiyacım yok. Bana şuradaki yemekler lazım. Bu elmas sandık lazım bana. Buradaki yemeklere çok fazla ihtiyacım var arkadaşlar. Aşırı derecede fazla. Pis pis. Kedi kafayı yedi. üç, iki, bir aldım. iki yüz kırk dört güzel. Benim yemeğe ihtiyacım var. Şu an geri kalan hiç taş maş umurumda değil. Taşa da ihtiyacım yok çünkü. üç, iki, bir. Kedin oğlum ka- kafayı yemiş manyak. Alt, arka tarafta abidik gubidik. Ne yapıyorsun lan? Hele amk. Tamam, güzel bir şekilde ilerliyoruz şu an. Üçü de açtım. üç, iki, bir ve güzel. Şuradaki sandık amacım. Peki hocam. Güzel, bayağı iyi. Sandık amacım dedikçe amacım sandık kuantum nişanlarını toplamıyorum çünkü sezon bitiyor neredeyse. Kuantum nişanlarını toplamıyorum dedikçe sen bana inatla daha çok veriyorsun. Allah belanı ver. Aha tamam, sıkıntı yok abi. Güzel geldi, güzel geldi. Evet, ver bakalım. iki yüz kırk dört K yemek güzel, çok iyi. üç güzel. üç iki aşağı inmeyeceğim hiç. Kuantum nişanlarını toplamadım ama e, bir bakalım. bir dedi. Güzel. iki çarpı iki alayım şuradan şunu. üç, altı, yedi, sekiz tane nişan olacaktı da tam bir dedi. Çık yukarı. Burayı da böyle bitireceğim gibi duruyor ya. iki, bir. iki, bir. Güzel. elli yedi bin iki bin beş yüz verdi. üç güzel. üç, iki, bir. Alalım şunu. Evet. Buradaki etkinlik ödüllerimiz bitti. En yakın bana şuradaki ödül var. O yüzden onu alacağım. Buradan yemek çıkarsa çok memnun kalırım. Taş vermesin lütfen.
Kötü geldi. Evet, şu anlık yapabileceğim başka hiçbir şey kalmadı. Video dışında reklam izlemek dışında yapabileceğim şu an başka bir aktivitem yok maalesef. Ee, klan girmeyi düşünmüyorum. Etkinliklere bir bakalım. Ödüller var mı? Yok şu anlık. Skor panosuna bir bakalım. Skor panosu birinciyiz şu an. Birinci başladık. yedi yüz kırk tane muvakkatler gece ejderhası var. Etkinlikleri kasma gidersem X'le yemek sandığı alırım. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yemek biriktireceğim. Ee, bir sonraki bölümde yüksek ihtimalle ejderhaları kırk beş level falan yaparız. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Kendinize çok dikkat edin. Abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın ve bay bay.